Ya Ali Kemal ne oldu bu oğlum? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Sorma Arif abiciğim, benim derdim çok büyük. Narinemin karnı burnunda, uşağım bugün yarın doğdu doğacak. Ben halen uşağıma bir iğne bile alamadım. Acil bir ek iş bulmam lazım.
Ya Ali Kemal bana bak. Ben greve gitmeden önce Ramazanlarda iftar topçuluğu yapıyordum biliyor musun sen?
Allah Allah ya Arif abicim, bizim konumuzla bu konunun ne alakası var çok merak ediyorum.
Yahu alakası şu. Ben bu sabah buraya gelirken yolda Cemal abiyi gördüm. Ya dedi Arif bu Ramazan dedi iftar topçumuz yok dedi. Gel çalışsana oğlum dedi. Ya dedim <laughs> Cemal abi benim işim var gücüm var çalışıyorum dedim. Ama istiyorsan gidip senin için bir konuşabiliriz yani.
Çay elinden öteye gidelim yani. Allah senden razı olsun. Hemen sorunu çözdüm vallahi, hadi gidelim.
Hadi yürü.
Ki sen bu iftar topu işini kıvırabilir misin delikanlı?
Sen ne diyorsun abicim? Ben askerde topçu bölüğündeydim. Vallahi bölüğün en kral topçusu ben idim. Komutanlar kal diye ısrar ettiler de ben kalmadım.
Cemal abicim ben Ali Kemal'e kefilim. Bu işi kıvırır. İlk günler ben de giderim yanında. Ha, gösteririm orada işi filan ha.
Madem ki sen kefilsin oldu bu iş Arif. Hemen bugün işe başlayabilirsin delikanlı.
Allah senden razı olsun Cemal abicim. Ki ver öpeyim, ver öpeyim. Heh, ver o elini de öpeyim.
Ali Kemal dur oğlum.
Vallahi Allah ne muradın varsa versin. Çocuğum olunca ilk senin adını koyacağım vallahi ona. Sen hiç ver öpeyim, onu da öpeyim.
Ya Ali Kemal tamam Cemal abicim biz sizi daha fazla tutmayalım. Görüşmek üzere hayırlı günler.
Oldu bu iş.
Ya Ali Kemal Cankuş yürü ya.
Aa, duy da inanma yani. Demek ki Nuri Aga'nın bir kızı varmış öyle mi Osman?
Ha, hem de kazık kadar Almancı, yani Avrupalı. Burnu da bile alkali, aynen ayı gibi.
Allah Allah. Ya Nuri Baba'nın karısının Mert çok ufakken öldüğünü bilmiyor muyduk biz?
Hı?
Eş ne alacak? Bize ömür boyunca masal anlatmış durmuş.
Peki enişte Mert bunu duyunca ne yaptı?
Ne yapacak be? Küplere bindi. Kudurdu adeta. Bağırdı, çağırdı, vurdu kapıyı çıktı.
Nuri Aga kızmasın ama kızan haklı. İnsan annesinin yaşadığını gizler mi hiç oğlundan?
Neyse onu bunu bırakalım. Dün akşam yediğim ciğer yahnisi var ya, beni bütün gün öldürdü. Bir dilim var ya kösele gibi oldu. Ben dayanamayacağım. Ben orucumu bozacağım.
Ay içme dur Osman'ım. Aa, yüzdün yüzün kuyruğuna geldin. Şunun şurasında yarım saat kalmış. Sabret biraz yiğidim.
Eniştem biraz sabret, Ali Kemal neredeyse patlatır topu.
Peh! Ali Kemal'e kaldıysak yandık. Onun saati hep 2-3 saat geriden gelir bile.
Son olarak şu barutu da yerleştirdiğimiz zaman Cankuş top patlamaya hazırdır.
Uy Arif abicim sen ne diyorsun ya? Ha bu kadarcık baritle bu koca top asla patlamaz, mümkünü yoktur yani.
Ne demek ya patlar.
Patlamaz.
Ya patlar diyorum.
Patlatılamaz diyorum.
Ya manyak mısın Cankuş sen? Ben 2 yıl topçuluk yaptım burada. Patlar diyorsan patlar işte. Allah Allah.
Allah Allah, ona bakarsan ben de 2 yıla yakın askerlik ettim. Topçu bölüğündeydim. Ha bu kadar barut bu topu patlatmaz. Ha inanmıyorsan gel test edelim bakalım.
Dur yapma Ali Kemal. Ali Kemal yapma. Yapma oğlum yapma. Yapma.
Top patladı işte. Ha. Ben orucumu bozarım.
Ay Osman'ım içme.
Niçin be?
Çünkü imsakiye göre yarım saat erken patladı top.
Ya senin saatin bozuk be. Ben dayanamayacağım, içeceğim. Hadi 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 için, hepiniz başlayın.
Allah kabul etsin babacığım.
Allah kabul etsin enişte.
Sen neden yemezsin Safiye?
Yok ben yemem Osman'ım. Çünkü daha yarım saat var. Ben Ali Kemal'in ipiyle kuyuya inmem, kusura bakmayın.
Aşk olsun teyze. Şimdiye kadar kocamın ne kusurunu gördün de böyle dersin?
Ne kusurunu mu? Doğru bir işini mi gördük acaba Narinim?
Hadi neyse, hadi yiyin bakalım.
Oğlum siz ne biçim insanlarsınız? İftar topunu yarım saat önce nasıl patlatırsınız? Bütün ilçe orucunu erken açtı. Ben başkana şimdi ne diyeceğim? Yaktınız beni oğlum, yaktınız.
Cemal abi kusura bakma. Bir hata oldu abi. Bir daha olmaz, söz veriyoruz. Çok özür dileriz ya.
Ya ne hatası, ne özür diliyorsun sen Arif abiciğim? Amma tırsak çıktın ha. Ya biz top çalışayım mı çalışmayayım mı diye test ettik, çalışıyormuş. Sen bize niye kızıyorsun ki kardeşim? Bak ben sana kızarsam kötü olur ha.
Oğlum sen ne biçim adamsın? Şaka mısın? Fıkralarda mı yaşıyorsun? Tersek ne demek? Boğarım seni! Boğarım seni, boğarım!
Tamam Cemal abi tamam, yapma gözünü seveyim. Bu salak yüzünden hapislerde yatmaya değmez. Tamam abi kusura bakma ya.
Defolun gidin, gözüm görmesin sizi.
Hemen Cemal abi gidiyoruz abi. Yürü.
Çocuğuma senin adını koymayacağım.
Yürü git!
Tamam Cemal abicim iyi akşamlar, kusura bakmayın.
Pardon Cemal abi, ben bir gün çalışayım ya, o bir günlük paramı rica edebilir miyim acaba?
Ne? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ay bir kusacağım galiba. Ben de senin gibi aşeririm be Narin.
Ha? Bakın duydunuz mu, ezan daha yeni okunur Osman.
Vay! Gördün mü? Orucum gadik oldu, mahvoldu, perişan oldum. Günaha gireceğim be.
Ya ben size dedim Ali Kemal'in ipiyle kuyuya inilmez dedim ama siz bana inanmadınız.
Diyeceğim ki ben yarın o Ali Kemal'in bagajından bile barut doldurup onu iftar topu gibi patlatmasam.